Bak işte karşındayım. Senin elinden gelecek her şeye razıyım. Ölüm bile olsa. Hadi vur beni. Çek şu tetiği. Hadi vur şu pisliği.
Ya Orhan dedikleri gibi yaşıyorsa?
Nasıl olur bu Cemşir Ağa? Aklım almıyor.
Benim de almıyor. Ama öyleyse Güllü tehlikede demektir.
Cemşir Ağa, yürü gidiyoruz.
Yalnız bilmeni istediğim son bir şey var. O mektupta yazdığım her şey gerçekti. Ben seni sevdim. Sevmekle de kalmadım. Aşık oldum. Evet. Seni ve bebeğini öldürecektim. Ama suratını görünce kıyamadım. Yapamadım işte. O an seni sevdiğimi anladım. Seni gerçekten çok sevdiğimi anladım. Sensiz bir hayatı yaşamaktansa ölmek yeğlerim. Hadi vur beni. Hadi vur.
Boşuna uğraşma Serap.
Anahtarı ver. Anahtarı ver!
Beni niye öldürmedin? Niye öldürmedin beni?
Çünkü senin gibi değilim. Katil değilim ben, anladın mı? O yüzden seni öldürmeyeceğim. Senin gibi olmayacağım, anladın mı?
Öldüremedin. Beni öldürmüş olsaydın buradan asla çıkamazdın. O anahtarın yerini asla bulamazsın Serap.
Allah'ın belası herif! Ne istiyorsun benden? Ha? Ne istiyorsun?
Sana söylemiştim. Sadece affetmeni diliyorum.
Delirmişsin sen. Asla. Asla seni affetmeyeceğim. Böyle bir şey asla olmayacak, anladın mı?
İyi. O halde sonsuza dek burada kalırız seninle ben.
Hayır! Hayır! Beni aramaya çıkmışlardır. Beni aramaya çıkmışlardır. Birazdan gelip beni bulacaklar. Beni bulacaklar.
Bizi hiç kimse bulamayacak Serap. Sen beni gerçekten affedinceye, benimle gelmeyi kabul edinceye dek. Yoksa seninle ben burada baş başa kalacağız. Anlıyor musun beni?
Kemal, ne oldu? Ne istiyorsunuz?
Orhan yaşıyor mu?
Ne? Ne diyorsun sen Kemal?
Orhan hayatta mı onu soruyorum. Cevap ver Seher.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Öldü Orhan.
Seher. Ne oluyor burada?
Kızımı kaçırdılar da bundan bir alakanız var mı diye geldik.
Siz neden bahsediyorsunuz? Bizim ne alakamız olabilir bununla?
Orhan denen o soysuz yaşıyorsa, onu saklıyorsanız yerini derhal söyleyin.
Siz çıldırmış olmalısınız. Orhan öldü.
Cemşir Ağa, ev ara.
Kemal.
Bu ne cüret? Eğer evi terk etmezseniz hemen polis çağırırım.
Orhan Güllü'ye mektup yollamış. De hele bakalım Ekrem Bey. Ölü bir adam nasıl mektup yollar ha?
Orhan o mektubu ölmeden önce yollamış olabilir. Bu sence daha akla yatkın değil mi Kemal?
Demek mektuptan haberiniz var.
Evet var. Serap mektubu alır almaz kapıma dayandı. Orhan'la ilgili her mevzuda kapıma dayanmanızı anlayabilmiş değilim ayrıca.
Orhan'ı kaçırttığınızı düşünürsek buraya gelmemiz tabii herhalde değil mi Seher Hanım?
Kemal, bu kadar yeter.
Kemal, yukarıda kimse yok.
Ölmüş bir adamı arayacağınıza jandarmaya gitseniz daha iyi olur. Eğer Serap kaçırıldıysa burada boşuna vakit kaybediyorsunuz.
Eğer Orhan yaşıyorsa, eğer onu saklıyorsanız sizi doğduğunuza pişman ederim.
Hadi bakalım. Sıra çamaşırlara geldi. İyice yuh hele şunları.
Yeter be! Kimsiniz siz? Ha? Ne sanıyorsunuz kendinizi? Ben kim, sizin çamaşırlarınızı yıkamak kim? Hepiniz pislikten kokuyorsunuz. Kimse bana dokunmaya bile cüret edemez. Korkutamazsınız beni.
Bak hele. Yediği köteğin tesiri çabuk geçmiş.
Şöyle bir yaklaş. Bak ne oluyor gör.
Ben sizin gibilere haddini bildiririm. Hepinizin canını okuyacağım. İnsan mısınız siz? Şu halinize bakın. Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Kimim ben? Kimim? Muzaffer Dinç Aslan'ın kız kardeşiyim. Koskoca fabrikanın sahibiyim ben. Hiçbiriniz benim kapımda köpek olamazsınız. Hırsızlar. Çapulcu sürüleri.
Hiç değilse senin gibi katil değiliz.